Saat sabahın 5'i, gelmedi yine uykum. Sen geldin aklıma, lakin bak yine gelmedi uykum. O seni ilk gördüğüm gün geldi aklıma. Kaçamak bakışlar, hafiften kızarmalar. Sırf sana sesimi duyurabilmek için boş konuşmalar. Her yastığa koyduğumda başımı hatırlarım seninle olan anıları. Hiç demedin bana seni seviyorum. Duymamıştım dudaklarından. Hiç bakmadın gözlerime derin ve sessizce. Gelemedik hiç göz göze. Kaçırırdın gözlerini masumca, tıpkı bir çocuk gibi. Sahi sen de hiç sevdin mi beni? Diyebilmekti bu yüreğin dileği. Her gece istedim Rabbimden seni. Verirse yüceliği, vermezse bir bildiği. Tek dileğimdi giymen beyaz gelinliği. Yanında da ben çekmişim takım elbiseyi. Ah deli dolu hayaller, kandırmayalım kendimizi, yormayalım boş yere zihnimizi. Hiç kimse sevmeyecek seni benim gibi. Ben hayal kuruyorum saat sabahın 5'i. Sen uyuyorsun tıpkı bir prenses gibi. Acaba ne görüyorsun rüyanda şimdi? Çocukça ama bir kere de görsen ya beni. Sesin hala kulaklarımda, tiz ve inceydi. Ben ölüyorum yetiş desem gelir miydi? Gelmezdi. Gelmezdi çünkü o hiç sevmedi beni. Neydi sebep, nedeni belli mi? Küçük bir hayalimdi yazdıklarım. O da şimdi burada bitti. Tıpkı senin bana son bakışın gibi. Baktı ve gitti.